Merhaba, Kısa Kısa Matematik kanalındasınız. Bugün eğim nasıl hesaplanır hızlı şekilde öğreneceğiz. Yeni videoları kaçırmamak için abone olabilirsin. Başlıyoruz. Eğim nedir? Dik üçgen şeklindeki cisimlerde ya da gerçek hayatta karşına çıkan merdivenlerde, yokuşlardaki eğiklik durumunu matematiksel olarak göstermeye deniyor. Bu eğimi hesaplarken oradaki eğikliğin dikey ve yatay yükseklikleri birbirine bölünerek bulunuyor. M harfiyle gösteriliyor. Dikey bölü yataydan hesaplanıyor. Peki örnek üzerinde gösterirsek buradaki üçgenin eğimi hesaplamak için M eşittir diyoruz. Dikey uzunluğumuz yukarıdan aşağıya yedi, yatay uzunluğumuz soldan sağa on. Yani eğim değerimiz yedi bölü on olarak çıkıyor. Bazen sadeleştirmeniz gerekebiliyor. Buradaki sayılar birbirine bölünmediği için bu şekilde bırakıyoruz. İkinci durum, bunu yüzde olarak isteyebilir. Sizden yüzde olarak istediğinde bunun paydasını on ile çarparak yetmiş bölü yüz haline getiriyoruz. Yani paydayı yüz yapacak sayıyla çarpıyoruz. Daha sonrası çok basit. yüzde yetmiş diye okunuyor zaten. yüzde yetmiş olarak cevap veriyoruz. Buradaki üçgenin eğimi yüzde olarak yüzde yetmiş, kesir olarak yedi bölü on'dur. Şimdi sıra sende. İki örnek sordum. Videonu durdur, cevapları bul bakalım. Evet, hemen cevaplara bakalım. Eğim eşittir dikey bölü yataydı. Dikeyimiz üç, yatayımız beş. Cevap üç bölü beş. Bunu yüzde olarak isterse bunu yirmi ile çarparız. yirmi ile genişletirsek yirmi kere üç, altmış, yirmi kere beş, yüz. Yani yüzde altmış deriz. Buradaki şekilde merdivenin eğimini soruyor. Bu eğimi bulurken bir tane basamaktan yola çıkarak yapman yeterli. Bak şuradan şunu alıyorsun. Aynen alıyorum ve büyütüyorum. Burası kaç? yirmi beş santimetre. Burası dik. Aşağıya doğru da yirmi santimetre. Bize buranın eğimi zaten cevabı verecek. Şöyle merdivenin tamamı böyle almak yerine sadece bir parçasını alsam bile eğimi verir. Eğim neydi? Dikey yükseklik, dikey uzunluk yirmi, yatay uzunluk şurası yirmi beştir. Bakın hangisi ne tarafta hiç önemli değil. Ya da üçgenin nasıl durduğu da önemli değil. Dikey bölü yatay. Buradan cevap yirmi bölü yirmi beş. İstersen bunu sadeleştirebilirsin. Her ikisi de beşe bölünür. yirmiyi beşe böl dört, yirmi beşi beşe böl beş olur. Cevap dört bölü beş fakat şıklarda yok. Çünkü şıklarımız ondalık sayıyla gösteriliyor. Bunu ondalık yapmak için iki ile çarpıp paydasını on yapabilirsin. sekiz bölü on yapıyor. sekiz bölü on da sıfır virgül sekiz demektir. Bunun cevabı da D şıkkı olacaktı. Videomuzun sonuna geldik. Eğimin nasıl hesaplandığını hızlıca öğrenmiş oldunuz ve örnekler çözerek pekiştirmiş de olduk. Buna benzer videolar isterseniz hazırlamamı istediğiniz konuyu yorum kısmına yazmanız yeterli. Bu arada video hakkındaki görüşlerinizi de yoruma bekliyorum. Bir dahaki kısa kısa matematik videomuzda görüşürüz.